Merhaba arkadaşlar, attığım başlık şaka değil. Gerçekten gezerken sizi zengin edecek o şirketi sizlere tanıtacağım. Videonun devamında önemli detayları da sizlerle paylaşacağım. İzlemeden geçmeyin. Şimdiden iyi seyirler. Şirketin arz olacağı platform Fonangels. Talep toplama tarihleri 7 Ağustos ve 5 Ekim tarihleri arasında olacak. Hedeflenen fonlanma 2 milyon TL olacak. Arz oranı %10, yani şirketin %10'u arz ediliyor. Ek fonlanma yok. İsterlerse 2 milyon TL toplanır toplanmaz fonlanmayı durdururlar. Şirketin değerlemesi ise 20 milyon TL'dir. Kampanya hakkında. Şirket 27 Temmuz ile 4 Ağustos tarihleri arasında yatırım yapmak isteyenlere ön talep oluşturmaları halinde %30 bedelsiz pay verecek. Onun dışında talep toplama başladıktan 12 gün sonraya kadar, yani 18 Ağustos'a kadar yatırım yapanlara %15 bedelsiz pay verilecek. Yani toplamda yatırdığınız tutarın %45'i kadar bedelsiz pay verilecek. Direkt %45 daha karlı işleme başlayacaksınız. Bu muhteşem bir şey. Yatırımcılara özel hediyelere geldiğimizde, eğer 250 ile 1000 TL arasında yatırım yaparsanız bir adet 23 TL değerindeki bir roti hediye edilecek. 1000 ile 1500 TL arasında yatırım yapanlara bir adet 45 TL değerindeki haftalık üyelik hediye edilecek. 1500 ile 5000 TL arasında yatırım yapanlara 70 TL değerindeki aylık üyelik hediye edilecektir. 5000 TL üstü yatırım yapanlara bir adet 200 TL değerindeki yıllık üyelik hediye edilecektir. 100.000 TL üstü yatırım yapanlara ise oteller ve acenta işbirliklerinde gerçekleştirilen gezibilen paket satışları yapabilecekleri ve satış yaptıkça cirodan pay elde edecekleri kurumsal bir modül açılacaktır. Yani 100.000 TL yatırım yaparsanız sadece defterde değil sahada da ortak olacaksınız ve sahada yaptığınız işlerden pay alacaksınız. Şirketin işbirliklerine geldiğimizde ise Passo, Rentgo, Anadolu Kültürel Girişimcilik, İninal, Obilet, Biletno, Zubizu, Walkers, Ersa Saat, Tom Life, Türkiye Finans. Bu kurumlar üzerinden gezibilen için yapılan premium üyeliklerde indirim hakkı tanımlanıyor. Ayrıca o bilet üzerinden yapılacak alışverişlerde uygulanabilen indirim kampanyaları bulunmaktadır. Bu indirimlerin tamamı sadece gezibilen kullanıcılarına özeldir. Yani başka diğer kullanıcılar indirimlerden faydalanamaz.
Evet, girişim hakkında. Gezibilen Dijital Rehber Mobil Uygulaması 2019 yılında Samet Özdemir ve Furkan Korkutata tarafından İstanbul'da kurulmuş ve geliştirilmeye başlanmıştır. Uygulamanın temel amacına geldiğimizde ise gezginlerin gezi sürecinde problemsiz seyahat ettirmek, sesli, görsel ve uygulama içi navigasyon yardımıyla gezilerini daha eğlenceli hale getirmektir. Faz 1'de Türkiye'nin en çok turist çeken 20 ili uygulamada kullanılmış. Bu illerin tamamı Gezibilen ekibi tarafından gezilerek özenle hazırlanmış, fotoğraflanmış, yazılmış ve seslendirilmiştir. Gezibilen tüm mobil platformlarda 125 binden fazla indirme sayısına ulaşmış, 90 bin kayıtlı üyeye ve 25 bin aktif kullanıcıya sahiptir. Son bir yıl içerisinde ise rotaları inceleyen gezgin sayısı 115 bini aşmıştır. Ayrıca uygulama içerisinde yer alan gezi noktaları son bir yıl içinde 280 binden fazla kez okunmuştur. Yani bu sayı bence giderek artacak çünkü turizm sektörü hiçbir zaman geriye dönük olmayacaktır. Evet, uygulama içerik incelemesine geldiğimizde ise gezi noktası. Gezi noktası dediğimiz şey gezginlerin ziyaret ettikleri şehirlerde gezip görmesi gereken yerlere gezi noktası deniliyor. Tematik rota. Tematik rota şehri her yönüyle tanımaya, keşfetmeye yönelik hazırlanmış gezi güzergahlarıdır. İller. İller TÜİK verilerine göre Türkiye'de en çok turist çeken 20 il kullanılmış faz 1'de. Bu iller İstanbul, Ankara, Antalya, Bursa, İzmir, Artvin, Çanakkale, Edirne, Erzurum, Antep, Hatay, Kars, Kastamonu, Konya, Mardin, Muğla, Nevşehir, Trabzon, Şanlıurfa ve Van'dır. Uygulamada kullanılan diller ise uygulamadaki diller Türkiye'ye gelen turistlerin konuştuğu diller dikkate alındığında Türkçe dışında İngilizce, Almanca ve Rusça olarak düzenlenmiş ve hizmet vermektedir. Etkinlik takvimi. Etkinlik takvimi şehirde bulunduğu süreç içinde olacak konserler, tiyatrolar, balo ve söyleşi gibi tüm etkinliklerin listelendiği yerdir. Bu çok önemli ve çok güzel düşünülmüş. Keşfet. Kullanıcıların sosyal medya formunda fotoğraf paylaşabildiği ve yazı yazabildiği akıştır. Bir nevi Instagram gibi. Öneride bulun. Kullanıcılar uygulama içerisinde eklenmesi için rota ve gezi noktası önerisinde bulunabilir. Bilen bilir. Tercih edilen şehir hakkında özel bilgilerin yer aldığı sayfadır. Şehir hakkında spesifik bilgiler yer alır. Şehir rehberi. Seçilen şehre dair kamu kurumlarında, konsolosluklarda, yani konsoloslukların bir nevi bulunduğu yerler özellikle yer almış bu uygulamada.
Rozet ve rütbeler kullanıcıların uygulama deneyimlerine göre aldığı özelliklerdir. Kullanıcılar ne kadar rota deneyimlerlerse attığı adım ve gezi noktaları özelliğine göre tarihi, dini, müze, doğa vesaire rütbe ve rozet kazanır. Kullanıcılar bu sayede diğer kullanıcıların nezdinde daha fazla itibar ve güven kazanır. Popüler fotoğraflar beğenilen fotoğrafların popülaritesine göre listelendiği alandır. Blog şehirleri daha yakından tanınabilmesi için yazılmış interaktif içeriklerdir. Hepsi ve daha fazlası için şirketin ana sayfasını da inceleyebilirsiniz. Ben çok beğendim. Bu girişime yatırım yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıya Instagram ve Telegram kanalımın linkini bırakacağım. Daha yakından takip etmek isteyen arkadaşlar oradan da takip edebilirler beni. İyi günler diliyorum.